YouTube'da hızlı gelişmenin bir yolu var. Evet. Ancak bunun bir de dikkat etmeniz gereken bir eksisi var. Şimdi size ilk olarak bu yöntemden bahsedeceğim. Sonra eksisinden bahsedeceğim ve son olarak ise nasıl bu eksiden kurtularak güzel ve hızlı bir şekilde YouTube'da gelişebiliriz, buna bakacağız. YouTube'da hızlı bir şekilde izlenme ve abone almak istiyorsanız bunun yöntemi YouTube Shorts, yani kısa videolar üretmek. Şu dikey olanlar. Keza Shorts videoları ile izlenme almak uzun videolara kıyasla çok ama çok daha kolay. Mesela benim kanalımda en çok izlenen uzun video 600 bin izlenmeyken en çok izlenen Shorts videosu 5.9 milyon. Arada 5 milyondan fazla bir fark var. Peki Shorts videoları ile gelişmenin nasıl bir eksisi var? Shorts videolarından aldığımız abonelerin birçoğu uzun videolarımız ile ilgilenmeyebilir. Çünkü Shorts'un algoritması uzun videoların algoritmasına göre ben birazdan daha geniş diyorum. Ben böyle adlandırıyorum. Yani fark etmiş olabilirsiniz, Shorts videoları uzun videolara kıyasla çok daha kolay viral oluyorlar. Çok daha fazla izlenme alabiliyorlar kısa bir zaman diliminde. Bu oluyor çünkü videomuzda bir o kadar daha fazla insan önüne çıkıyor. Yani bizim alanımızla ilgi duymayan kişilerin bile önüne çıkabiliyor bu video. Hani rastgele insanların önüne çıkıyor diyebiliriz. Böylelikle de sizin gerçekten ana içeriğinizle ilgili olmayan kişiler bile kanalınıza abone olabiliyor ve sizin ondan sonra paylaşacağınız videolar ile ilgilenmeyebiliyorlar. Bir diğer deyişle siz uzun videolardan bir abone aldığınızda o kişinin size duygusal olarak bağlanma olasılığı daha yüksek. Yani uzun videolarınızdan sizi gören kişiler sizin karakterinizi görebilirler, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunuzu anlayabilirler ve size bu yüzden bile abone olabilirler. Ancak Shorts'ta böyle bir şey mümkün değil yani 20 saniye içinde ne anlayacaksın abicim? O yüzden yani uzun videolarınızı izleyen kişiler sizin kanalınıza girip aa yeni bir video atmış mı acaba diye bakabilirler. Ben de arada böyle mesaj alıyorum işte, abi 2 haftadır video paylaşmıyorsun, yeni video ne zaman diyenler var. Ancak Short kitlesinden pek böyle bir şey beklenmez. Yani belki olur, yani oradan gelenler de sizin uzun videolarınıza bakarlar, aa güzelmiş diyebilirler. Ancak çok olası değil. Hem kısa form içerik tüketenlerin çoğunda hani bir dikkat dağınıklığı olduğu 2023'te artık aşikar. O yüzden de birçok kısa form içerik tüketicisi yani uzun video izlemekten kaçınıyor. Ya izlemeye gitse de yani videonun sonuna kadar izleyemiyor, başında çıkıyor ve öyle sorunlar yaratıyor <laughs> yani. Peki biz bu durumu nasıl düzeltebiliriz? Buradaki en iyi seçenek bir denge oluşturmak. Yani shorts videolarında uzun videolarda dengeli bir şekilde, orantılı bir şekilde paylaşabilmek ve hani bir denge oluşturmak. <laughs> Bir de hedefinizin ne olduğuna karar vermek. Yani ben ne istiyorum bunun sonucundan? Yani ben sadece abone sayısına ve izlenme sayısına bakacağım. Onlar da böyle çok yazsın, böyle çok abonem olsun, çok izlenmem olsun diyorsanız shorts videoları yeter. Ben bir değer yaratmak istiyorum. Bunu uzun vadeli bir iş olarak görüyorum. Buradan bir gelir kazanmak istiyorum diyorsanız o zaman shorts videoları işinize yaramayacak. O zaman uzun videolara önem vermeniz gerek. Yani shorts videolarından gelir kazanamazsınız. Çok düşük reklam geliri. Yani farklı yöntemlerle kazanılabilir ama ona daha sonra değineceğim. O daha sonra geldi bu arada. Daha sonra dedim ama tam şu an bahsedecektim. Mesela benim bir ürünüm var. Ona satış istiyorum. Ona satış çekmek istiyorum. Müşteri çekmek istiyorum diyorsanız evet, Shorts ile onların reklamı yapılabilir. Ancak o zaman da hani başka sorunlar ortaya çıkıyor. İşte bu Shorts videolarımdan çektiğim kitle gerçekten satışa dönüşüyor mu? Doğru kitleye ulaşabiliyor muyum? Gerçekten bu ulaştığım kitle benim ürünümle ilgileniyor mu ve onu satın alıyorlar mı? Siz bütün bu soruları düşünüp Kendiniz cevaplamanız gerek ve ona göre bir yol tercih etmeniz gerek. Ben şimdi size nasıl dengeli bir şekilde shorts videoları ile kanalınızı geliştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle uzun videolarınızı bir plana oturtmanızı öneririm. Yani haftada en azından bir veya iki video paylaşın. Daha fazlasını da pek önermiyorum. Çünkü eğer dünyadaki bütün zamana sahip değilseniz, yani bütün gününüz sadece video çekmek üzerine ise o zaman evet belki olabilir. Yani ben yine de çok önermiyorum. Haftada bir veya iki video öneriyorum ben. Hani sadece çok video paylaşacağım diye kaliteden kısmayın. Onun yerine yaptığınız o iki videoyu veya bir videoyu güzel kaliteli yapın. Ondan sonra ise yani ben olsam böyle yapardım. Haftada bir veya iki tane shorts videosu da paylaşabilirsiniz. Peki shorts videolarını nasıl üreteceğim? Şimdi size çok güzel bir pratik bir yöntem göstereceğim. Bunun için Opus Clip sitesini kullanabilirsiniz ki sponsorlu da bir video değil bu. Herhangi bir para da almadım, sponsorluk da değil. Sadece güzel bir site olduğu için söylüyorum. Ben de biraz test ettim. Mantığı çok güzel. Gerçekten işinizi kolaylaştırabilir, işinize yarayabilir. Ben göstereceğim. Kullanıp kullanmamak size kalmış. Siz bir tane uzun videonuzu alıyorsunuz. Mesela diyelim bu videoyu alalım. Sağ tıklayın. Bunun linkini kopyalayın. Siteye geliyorsunuz. Buraya linki yapıştırıyorsunuz ve get free clips diyebiliyorsunuz. Veya bir dosya yüklerseniz de direkt dosyayı da yükleyebiliyorsunuz video dosyasına ve size bir uzun videodan 10 tane shorts videosu çıkarıyor. Gelin pratikte nasıl olduğuna bakalım. Açıklamada linki var bu arada, direkt oradan gelebilirsiniz. Kayıt olması bedava. Sağ üstten sign up diyorsunuz. Zaten bedava yazıyor. Ve direkt şuradan e-mailiniz ile bir hesap açabiliyorsunuz. Şimdi benim bir hesabım var. Siz direkt buraya e-mailinizi veya Google hesabınızda açın. Ben login diyeceğim ve giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Çok basit yani anlamamak elde değil. Buraya linkinizi, videonuzun linkini yapıştırıyorsunuz ve get clips in one click derseniz direkt klipleri yapacak. Ancak buradan bazı ayarlar da yapabiliyorsunuz. Hani videonun hangi kısmından klipler alsın. Mesela başındaki bir kısımdan klip alsın istemiyorsanız, yani şuradaki alandan klipler alın diyorsanız yapabilirsiniz. Kliplerinizin boyları ne kadar olsun? Yani ben 90 saniye 3 dakikalık klipler istiyorum. Ben 30 saniyeden kısa klipler istiyorum. Ben 30 saniye ile 60 saniye veya otomatikte de bırakabilirsiniz. Ben şimdilik otomatikte bırakacağım. Buraya anahtar kelimeler falan koyabilirsiniz. Hani hangi alanlardan klipler yapsın gibisinden. Bir de klip yapmadan önce sağ üstte 1 saat 12 dakika diyor. Bu bedava deneme sürümünün. Bedava deneme sürümünden kastım şu, yani her ay bu yenileniyor. Bedava bir üyeliği var çünkü. Birazdan zaten üyeliklere de bakacağız. Mesela bedava üyelikte size aylık 1,5 saatlik video dosyasından klip üretme seçeneği sunuyor. Biraz karışık mı oldu bilmiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Bu video mesela 9 dakika 22 saniyeymiş. Ben bu videodan klip üretirsem 10 dakikam gidecek yani şu 10 dakikayı benim hesabımdan düşecek. 1 saat 2 dakikam kalacak gibisinden. Biraz sonra tekrardan değineceğim buraya. Şimdi get clips in one click diyorum ve şu anda kliplerimizi üretmeye başladı. Aşağı yukarı 6 dakika alacak dedim. Şu an burada yüzdesinde ne kadarını yaptığını da gösteriyor. Bittiğinde size bir e-mail ile bildirim atacağız diyor. Şu an bekleyeceğiz. Evet, klipler şu anda hazır. Burada görebildiğiniz gibi 10 tane birbirinden farklı klip var. Bu kadar basit bu arada. Bu kliplerin şu an istediğinizi alıp paylaşabilirsiniz. Hepsi güzel olacak diye bir şey yok. Hepsi illa hani mantıklı çıkacak diye bir şey de yok. Ama bakacaksınız yani. Mesela ben bu güzel, mesela bak bu paylaşılabilirmiş. 110.000 TL kazanmışım ve bu parayı şu an bu gördüğünüz oturduğum odadan kazandım. Kazanması kolay demiyorum veya hava atmak için de söylemiyorum. Bana kalsa söylemezdim de. Ancak birçok kişi hala inanmıyor. Ben sadece artık devrin değiştiğini, önünüzdeki bilgisayar ile evinizden bu bence paylaşılabilir bir shorts gibi. Bu arada hani Türkçe altyazılar eklediği için hatalar yapabiliyor. Onun için edit diyorsunuz buradan. Buradan düzenleyebiliyorsunuz. Klip çok uzun geldiyse buradan klibi kısabiliyorsunuz. Gibi gibi böyle bu tarz şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra bunları indirip kullanabiliyorsunuz. Tabi bu arada doğal olarak bedava versiyonunda Filigran bulunuyor. Yani kimse bu kadar iyi bir servisi bedavaya yapmaz. Kimse bu işi hayrına yapmıyor. Ancak ücretli planında o kadar pahalı bir şey değil. Pricing kısmına geldiğimizde en ucuz paketin aylık 19 dolar olduğunu görebiliyoruz. Bence o kadar da pahalı bir şey değil bu. Yani eğer ciddiyseniz bu konuda hani bence verilebilecek bir miktar. Bunu verdiğinizde işte şu kadar dakikanız oluyor. Bundan aşağı yukarı 80 klip yapıyor falan gibisinden gösteriyor. Bütün bu özellikleri alıyorsunuz ve eğer 200 dakika yetmez, yani daha fazla klip istiyorsanız böyle yükseltebiliyorsunuz. Paket de ona göre değişiyor. Ben azıcık hesapladım. Yani ben bunu kullanacak olsam, ücretli planı kullanacak olsam bana açıkçası bu yeterli. Aylık 19 dolar, yani 80 tane klip çıkacakmış. 200 dakika gayet de yeterli. Yıllık öderseniz yarı yarıya bir indirim alıyorsunuz bu arada. Söyleyeyim istedim. Kendiniz bakarsınız. Şimdi abicim peki sen niye shorts videoları paylaşmıyorsun diye merak ediyor olabilirsiniz. Yani kanalıma bakarsanız çok nadir shorts videoları paylaştığımı görebilirsiniz. Bunun nedeni ise videonun içerisinde söylediğim soruları kendime sordum ve benim için uygun olanın bu olduğuna karar verdim. Ben abone sayıma veya aylık izlenme sayıma takılmam. Daha doğrusu shorts ile aldığım izlenme sayısına. Mesela benim kanalım bu ay 2.8 milyon izlenmiş. Normalden 1.6 milyon daha fazla diyor. Ancak sağ tarafta da görebildiğiniz üzere hepsi shorts izlenmesinden, hepsi değil ama büyük bir oranı shorts izlenmesinden geliyor. Ve benim için bu 2.8 milyon bir şey ifade etmiyor şu an. Ben böyle izleneceksem ben bunu uzun videolarıyla yapmak isterim. Uzun videoların daha değerli olduklarını düşünüyorum. Hem daha çok değer sunabiliyorsunuz uzun videolarıyla hem de uzun videoların üretimi daha çok emek gerektiriyor. Yani daha değerli olduklarını buradan anlayabiliyoruz. Ben bir değer sunmak istiyorum. Yani bir marka değeri oluşturmak istiyorum. Ha bu ileride değişir mi? Yani ileride daha çok shorts videosu paylaşır mıyım? Olabilir. Yani o anki şartlarını getirirse, yani o anki hedefim oysa, hani o hedefime ulaşmak için shorts videosu paylaşmam gerekirse yaparım. Ancak kısacası durum böyle. Eğer YouTube'da hızlı bir şekilde gelişmek istiyorsanız, hızlı bir şekilde abone ve izlenme almak istiyorsanız shorts videoları paylaşmanız gerek. Tabii videoda bahsettiğim eksileri de unutmayın. Sizin için shorts videoları paylaşmak iyi bir seçenekse, hedeflerinize uyuyorsa yapabilirsiniz. Ancak hedeflerinize uymuyorsa, yapmasının bir manası yoksa yapmanın bir anlamını görmüyorum ben açıkçası. Yani illa sırf shorts videosu paylaşayım da abone çekeyim gibi bir şey düşünmüyorum ben. Onun yerine ben uzun videolara odaklanırım. Oradan izlenme alır, oradan aboneye odaklanırım. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.